Arkadaşlar biz bir parka geldik ama kumlu olduğu için Fatih Selim girmedi, ayağına kum kaçarmış. O yüzden biz de ne yapıyoruz? Kumsuz parka gidiyoruz. Evimizin önünde o kadar çok park var ki hangisine gideceğimizi şaşırdık. Çok fazla parkımız var bizim. Bir sürü. En güzel parkı seçeceğiz, ona göre eğleneceğiz. Hadi bakalım. Çocuklar ne isterse onu yapıyoruz bugün. Çocukların istediği gibi yapıyoruz. Hadi. Hadi devam edelim.
Yusuf biliyorum bak.
Yolu biliyor musunuz arkadaşlar? Tamam. Oradan değil. Bilmiyorsunuz işte, oradan değil, buradan. Buradan.
Şuradan.
Hadi gel. Buradan.
Ya şuradaki.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Oradaki park. Tamam, oraya gidelim. Bakın arkadaşlar, çocuklar ne isterse o oluyor. Şimdi başka bir parka gidiyoruz. Hadi. Hadi koşun.
Ver ver.
Parka geldik. İstediğiniz gibi mi?
Evet.
Yaşasın. Hadi bakalım. Şimdi tadını çıkarın. Hadi parkın tadını çıkarın. Su içecek misin? Önce su için hadi. Hadi için suyunuzu. Aferin. Çocuklar çok susadılar tabii ki. Çok uzun yoldan geldik arkadaşlar. Sularını içsinler. Afiyet olsun. Ver bakalım. Seninkini de alayım. Fatih Selim bitirme lazım olabilir. Hı. Aferin sana.
Ben çok su içiyorum.
Tamam. Aa, tersten kaydırağa binmek de neymiş? Aa, şuraya bakın, ne kadar güzel bir yol. Bakın. Gördünüz mü? Harika. Aa, nereden tırmandı şu çocuğa bakar mısınız? <laughs>
Aa, burası baya baya kırılmış.
Gerçekten mi? Bakayım.
Buradan nasıl geçeceğim?
Aa, parkımız kırılmış.
Yusuf ben de ninjayım ya.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
İnanmıyorum.
Yapma yapma.
Çok güzel geçtin. Aferin. İçeriye gir.
Yusuf ben bir ninja değil miyim?
Ninjalar oradan geçer, evet. Süper.
Beni taşı.
Kırık parktan geçmeyin, dikkatli olun. Şunun içinden geçiyorlar galiba. Aa, Fatih Selim'i görüyorum.
Yusuf kayıyor.
Oradan geçme.
Ben gelebilir miyim?
Dikkatli olarak geç. İçine düşme sakın. Bakalım Yusuf'u nereden göreceğiz şimdi? Yusuf'u nereden göreceğiz?
Ben bir ninjayım kayma.
Göremiyorum. Yusuf, seni nereden görebilirim? Buradan, buradan. <laughs> Fatih Selim, seni nereden görebilirim?
Ben gidiyorum, hadi bay bay.
Gel bakalım. Gel bakalım. Tararara. <laughs> Yere yapışarak kaydın <laughs> Yusuf. <laughs> Biraz yere yapıştın.
Aa, birisi bomba patlatmış.
Aa, fişek.
Sus bombası patlat.
Fişek. Fatih Selim neredesin? Hala orada mısın sen? Bakın hala burada bu çocuk. Ah, gitti. Hemen yakalayalım onu. Hemen yakalayalım. Bunun içine kaçtı. Bunun içine kaçtın. Seni görüyorum. <laughs> Seni gördüm <laughs> çocuk. Şimdi Yusuf çıksın oradan.
Aa, ben çıkamam.
Sen çık dene. Fatih Selim'in yaptığını sen de yapabilirsin bence.
Nasıl yapacağım?
Tırman. Heh, öyle at ayağını, tırman.
Çıksa
Evet, evet olacak.
olmuyor.
Olmuyor mu? Neyse sorun değil.
Merdivenden.
Merdivenden çık tabii ya. Merdiven zaten onun çıkma yolu. Şimdi sen çıkacaksın. Bakayım Fatih Selim nasıl yapıyor. Oo!
Aa, kırık yere çıktım.
Vay, Fatih Selim yine başardı.
Yusuf nasıl? Yusuf bak. Nasıl yapıyorum?
Nasıl yapıyorsun bunu ya?
Ama bak burası da kırılmış.
Nasıl yapıyorsun? Ya bu parkı var ya mahvetmişler çocuklar. Yaramaz çocuklar mahvetmişler. Çocuklar size bir şey söyleyeceğim. Nereye gidelim biliyor musunuz şimdi? Markete alışveriş yapmaya.
Ne alacağız?
Abur cubur size bir şeyler.
Dondurma.
Yok, dondurma yemeyelim ama size çok güzel şeyler alalım hadi.
Ama milyon dondurma çok istiyorum.
Bakarız bakalım, varsa alırız hadi. Bay bay arkadaşlar, biz markete.
Bay bay.